La en-nafiyetu lil cinsi. Cinsi nefyeden la. Bu la harfini öğreneceğiz ama bu la'nın özelliği nefyediyor, yani olumsuz yapıyor. Neyi? Cinsi. Neyin cinsini az sonra izah edeceğiz. CİNSİNİ NEFYEDEN LA konumuzun adı. Te'melü amel eder, yani burada amel eder derken etkiler, yani etkili olur. La, bu la, yani bu cinsini nefyeden la, en nafiyetu lil cins, cinsi nefyeden la, olumsuz yapan yani. Amele inne, inne gibi, inne ve benzerleri gibi e, etkili olur. Görev yapar. Fetansibu nasbeder el mübtedee, müptedayı nasbeder. İsmen leha, kendisi için isim olarak. Ve terfe'ul habere, haberi ref, ref eder, haberan leha, kendisine ait bir haber olarak ref eder. Yani az önce cinsini dediğimiz var ya, buradaki işte cinsi, cinsi demek, yani la'nın cinsi demek, la'nın ismi olan, yani müpteda vardı ya, isim cümlesindeki müpteda. La oraya gelmeden önceki müpteda var ya. Mesela şurada mesela kain. Burada unsuriyet. Burada kazip. Burada talip. Burada mürtekip. Burada darisin. Bunlar la'nın ismi oluyor. İşte la'nın e, cinsi bu yani. Bu la'nın isminin içine aldığı tüm türleri, fertleri. Burası la'nın ismi ya. Bunun içine giren, yani la'nın isminin içine giren ne kadar fert varsa işte o cinsi, cins demek yani bu la'nın isminin içerdiği tüm fertleri ne yapar? Olumsuzluyor. Hangi, ne ile olumsuzluyor? Haber ile olumsuzluyor. Evet, yani böyle. Demek ki bu harf tıpkı inne ve benzerleri gibi isim cümlesinden önce gelerek müptedayı kendine isim yaparak nasb, haberi kendine haber yaparak ref eder. Pekala, tamam. Şurutu ameliha. Bu harf olumsuzluk ifade eder. Bunun olumsuzluğu isminin tüm fertlerini içine alır. Yani bu la'nın olumsuzluğu, la'nın olumsuzluğu isminin tüm fertlerini kapsıyor, içine alıyor. İsminin tüm fertlerine etki ediyor bunun olumsuzluğu. Ancak bunu yapabilmesinin bazı şartları vardır. Şurutu ameliha, yani la'nın bu şekilde görev yapabilmesinin bazı şartları var. Koşulları var. Entekune nafiyeten, bir kere nefi la'sı olacak.
Mesela atıf lası var değil mi? Başka la'lar var yani. Nefi lası olacak, olumsuzluk lası olacak. Ve en yekunel menfiyyü bihel cinse külle. Bir de tüm cinsini nefyedecek. Ve en yekune ismiha ve haberha nekirateyn. İsminin ve haberinin nekire olması gerekiyor. İsminin ve haberinin nekire olması gerekiyor. Mesela şimdi bakalım. La kaine hiçbir varlık ebediyün. Hiçbir varlık ebedi değildir. Burada la cinsini nefyeden la'dır. Kain onun ismidir. İsmini nasb etmiştir. Nekire olmuş. İsmi nekire, belirsiz. Belirsiz olduğu için de sonunda tek hareke var. İki hareke yok yani. Ebediyün bu da haberi. Haberi de nekire. Belirsiz. Nekire, nekra belirsiz. Mesela burada la unsuriyete, unsuriyet. Burada ismi bu fil İslam. Haberi de sadece İslam değil, fil İslam. Yani sadece İslam olsa o zaman marife deriz ama şibhi cümle olunca cümlenin de marifeli nekreliği olmuyor. Bunu nekre sayıyoruz yani. Burada la kâzibe memduhun diyor. Burada ne demek şurası? İslam'da unsuriyet, ırkçılık yoktur. Hiçbir ırkçılık yoktur diyor. La kâzibe hiçbir yalancı memduh değildir, övülür değildir. Övülmez yani. İsmi nekre, haberi nekre. Demek ki isminin ve haberinin nekre olması gerekiyor. İki, la ile ismi arasına bir şey girmeyecek. Yani şu la ile bu ismi arasına hiçbir şey girmemesi gerekiyor. Evet, buraya bakalım. Ve en la yefsile beyneha ve beyne ismiha bifasilin. La ile ismi arasına bir ayırıcı girmemesi lazım. Bir de ve en la yedhule aleyha harfu cerrin, önüne bir harfi cerrin gelmemesi gerekiyor. İşte bu durumlarda la ne yapar? İsmini, cinsini nefyeder ve ismini nasb, haberini ref eder. Burada işte la ile ismi arasına bir şey girmemiş. La'nın önüne harfi cer gelmemiş. La'nın ismi haberi nekre olduğu için bu la cinsini nefyeden la ne ifade ediyor peki? Hiçbir şey değildir ifade ediyor. Yani mesela burada yani isminin tüm fertlerini haberi ile olumsuzluyor. Diyor ki hiçbir varlık ebedi değildir diyor. Yani varlıkların tamamı, ne kadar varlık varsa hepsi bunun içine giriyor. Ebedi değildir yani ebedi olmaktan olumsuzluyor. Ne kadar varlık varsa onların hepsini ebedi olma konusunda olumsuzluyor. İşte cinsini nefyetmesi bu demek yani. Ebedi olma konusunda onu olumsuz yapıyor. Hiçbir varlık ebedi olamaz diyor yani.
La unsuriyete, unsuriyet yoktur fil İslam, İslam'da. İslam'da hiçbir ırkçılık yok. Yani ırkçılık, unsuriyet, burada la'nın ismi nekre olmuş. Bunu ne, e, ne yapıyor? İslam'da hiçbir ırkçılık yoktur diyor. Evet. Gelelim şimdi e, la'nın cinsini nefyeden la'nın isminin çeşitlerine. Bu da bilmemiz gerekiyor bu konuda. Cinsini nefyeden la'nın ismi üç çeşittir. Bir, müfret olabilir. Müf, mansup, müfret buraya şey diyelim. Tek kelimeden oluşan e, muzaf veya ve şibhi muzaf olmayan demektir. Yani buradaki müfret tekil demek değil. Tek kelimelik yani. Tek kelimelik, tamam. Mesela burada neymiş bunun irabı? Mansup olduğu şey üzere mebni ifade diyeceğiz. Mesela burada ne ile mansup? Fetha ile. Fetha üzeri mebni diyeceğiz. Burada fet, bu da bu mesela müfrettir. Tek kelime çünkü. La'nın ismi burada müfrettir. Tek kelime çünkü. Tek kelimeden oluşuyor yani. Bu da haberi. Haberi zaten merfu. Burada ne diyeceğiz? Müfret olduğu zaman mansup olduğu şey üzere mebni. Burada fetha üzere mebni. Burada da fetha üzere mebni. Burada da fetha üzere mebni. Burada ha bir dakika, yalnız onlara gelmedik daha. Şu üçü müfret. La'nın ismi müfret olmuş. Tamam. Ne diyoruz bunlara? Fetha üzere mebni. Şunlara daha gelmedik. E, muzaf olabilir. Yani la'nın ismi muzaf olur. Evet. Demek ki şimdi bunları bir hallettik. Bunlar la'nın ismi fetha üzeri mebni, fetha üzeri mebni, fetha üzeri mebni. Haberi merfu, haberi merfu. Burada haberin türü şimdi cümle olmuş, mahallen merfu diyoruz. Evet, gelelim şuraya. Muzaf olabilir la'nın ismi. O zaman mansup olacak. Mesela burada la talibe hakkın, hiçbir e, hakkı isteyen, arzulayan, hakkı arayan mezmum değildir. Yani kötülenmez, zemmedilmez yani. Hakkı arayan hiçbir kimse zemmedilmez. Burada la'nın ismi taliptir ve nekredir. Nekre olma şartı vardı. Ve muzaftır. Hakkında muzaf ileyh. Muzaf ileyh nekre olduğu için muzaf da nekre. Mezmüm de haberdir. Haberi merfu zaten ref alameti ötre. Burada muzaf, la'nın ismi muzaf olmuş ve buna mansup diyoruz. Fetha mebni, mansup olduğu şey üzere mebni demiyoruz. Buna mansup diyoruz. Hakkında muzaf ileyh mecrur. Evet, burada la'nın ismi muzaf olmuş. Evet, bu da öyle. Bir de şu var. Bunu da muzaf olarak Bunu da alalım buradan muzaf olarak. La darisi ilmin nadimune. Burada hiçbir ilim öğrenen kimse pişman olmaz diyor. Burada la cinsini nefiden la, darisi onun ismidir ve muzaftır. İlmin muzaf ileyhtir. Bu cemi müzekker salimdi. Burada nun vardı. Darisine diye bir nun vardı. O muzaf olduğu için onun düşüyor. İlmin muzaf ileyh mecrur, nadimun haber merfu ref alameti ötre. Vav pardon vav. Burada da la'nın ismi mansup olmuş. Nasb alameti bu gördüğümüz y'dir. Cem-i müzekker salimin nasb alameti y idi. Bu da muzaf olmuş. Bir de la'nın ismi bir şey daha var. Onu da öğrenelim. Şebih bir muzaf. Şebih bir muzaf ne demek? Kendisinden sonra onun anlamını tamamlayan bir kelime veya terkip gelen lafızlardır. Şöyle mesela. Ee, evet. Bir dakika diyelim ki e, ha kendisinden sonra onun sonraki onun faili olabilir. Kendisinden sonraki onun naibi fail olabilir. Mef'ulün bihi olabilir. Zarf olabilir. Harfi cer veya mecrur olabilir. Temyiz olabilir. Şimdi mesela la mürtekiben ceraime nacin minel ikabi. Burada la cinsini nefiden la mürtekiben la'nın ismi. Müfret de değil, muzaf da değil. Müfret olsaydı zaten ne olacaktı? Merfu, mansup olduğu şey üzeri mebni olacaktı. Mesela bu mebni fetha üzeri mebni demiştik. Bu mebni değil mesela. Tenvin almış. Şimdi bu şebih bir muzaf diyoruz. Muzaf değil. Muzaf olsa muzaf ileyhi olur burada. Yok muzaf ileyhi. Şebih bir muzaf ne demek? Muzafa benziyor. Muzafa benziyor ne demek? Şöyle. Ee, bir, bu bir kelime, bu, bu kelimeden sonra ne gelmiş bakın. Onu açıklayan bir şey. Ve bu da ondan sonra gelen kelime fail olabilir, naibi fail. Yani bunun, bu kelimenin faili, bu kelimenin naibi faili, bu kelimenin mef'ulün bihi, bu kelimenin bu kelimeden sonraki harfi cer mecrur <clears throat> olabilir. Bu kelimenin temyizi olabilir. Mesela la mürtekiben işleyen, şimdi işleyen diyoruz. Neyi? Mesela neyi? Sorusu gündeme geliyor. Ceraim ne yapıyor? Onu açıklıyor ve buna mef'ulün bih oluyor. İşleyen neyi? İşleyen cinayetleri. Bir takım cinayetleri. İşte bu ne oldu? Ceraim sözcüğü mürtekip sözcüğüne mef'ulün bih olarak onu açıkladı. İşte biz buna mürtekip kelimesine ne diyoruz? Şebihun bil muzaf. Muzafa benzer diyoruz. Muzaf değil, muzafa benzer. İşte Bu şebih bir muzaf da ne oluyor? Mansup oluyor. Yani la'nın ismi burada şebih bir muzaftır, mansuptur, nasb alameti birinci fetha. İkinci fethada tenvin olarak gelmiş. İki fetha gelince de bir elif gelmiş. Bu nedir? Mef'ulün bih olduğu için mansup nasb alameti fetha ve bu aynı zamanda muzaftır. Kendisi muzaf. Bu da muzaf ileyh. Yok pardon, özür dilerim. Mürtekiben ceraime nacin haberdir. Haber. La'nın haberi. Peki haber niye merfu olmadı? Bu da mankus isimdir. Bunu da yeni öğrenmiştik. Mankus isim ne demek? Sonunda y olan ama o y <clears throat> eğer bu mankus isim nekire ise, yani el takısı almamışsa ve muzaf da değilse ne oluyordu o zaman? O y düşüyordu. O düşen y'ye de işaret etmesi için ondan sonraki, ondan önceki harfi artık ki son harf oldu bu. Buna esre veriyorduk bir tane daha. Kendisi zaten bir tane esresi vardı. Biz buna ne diyoruz? Takdiren merfu diyoruz. İşte bu da şebihun bil muzaf oluyor. Şuraya bakalım. Şurut amelihayı söyledim. Ahkâmü ismiha yekûne ismuha müfreden ev muzafen ev şebihen bil muzafi. Fe inkâne müfreden ve huve mâ lem yekun muzafen ve lâ şebihen bil muzafi. Müfred demek tek kelimeden oluşan, muzaf ya da şebih ve muzaf olmayan, vecibe binâuhu alel fethi ev mâ yenubu an. E, fetha üzeri mebnidir veya onun yerine gelen bir şey üzeri mebnidir. Evet. Tamam. Ve inkâne muzafen vecibe i'rabuhu mansuben bil fethati ev mâ yenubu anha. Eğer muzafsa mansup olur. Ve inkâne şebihen bil muzafi vecibe i'rabuhu mansuben bil fethati ev mâ yenubu anha. Mensubun bil fetha oluyor. Peki şebih bir muzaf ne demek? Ve huve o şey ma olduğu şeydir ki ittasale bihi kendisine bitişir şeyun bir şey yetim manahu anlamını tamamlayan bir şey kendisine bitişendir. Ve yekune amilen fîmâ ba'dehu kendisinden sonrası onun neyi olur? Ya faili ben yekune ma ba'dehu failen ev naibehu ev mef'ulen ev zarfen ev carren ve mecruren. Evet, yani kendisinden sonrası mesela burada ne oldu şurada? Burada mef'ulün bih oldu. Kendisinden sonrası kendisinin yani la'nın isminin mef'ulün bihi oldu. Ya da bu naib fail falan olabiliyor. Evet, bu şekilde. Başka kurallar ne var burada? Başka kural yok. Alıştırmalara geçiyoruz. Ayyin la en nafiyete lil cinsi fil cümlel atiyeti ve beyyin ve beyyin ismeha ve haberaha. Evet, la, e, cinsini nefyeden la'yı göstereceğiz. İsmini ve haberini beyin, beyan edeceğiz, açıklayacağız yani. Evet. E, la imane, iman, hiçbir imanı yoktur. Limen la emanetele, güvenilir olmayanın imanı da olmaz diyor. Burada la cinsini nefyeden la'dır. İmane onun ismidir. İsminin e, fet, ismi müfret olduğu için e, fetha üzeri mebnidir. Devamı da haberidir. Haberi şibh cümle olduğu için mahallen merfudur diyoruz. Ve la dine, hiç dini yoktur. Limen la ahde ve lehu, sözünü tutmayanın da dini yoktur diyor.
Burada la cinsini nefyeden la'dır. Dine onun ismidir. İsmi nekre olmuş. İsmini e, müfret olduğu için mansup olduğu şey olan fetha üzere mebnidir. Limen la ahdelehu da bu da haberidir. Haberidir. Şibih cümle olduğu için mahallen merfudur. La talibe rasibun fi haze saffi. Bu sınıfta hiçbir rasip öğrenci yok. Yani başarısız öğrenci yok. Burada la cinsini nefyeder. Talibe onun ismidir. İsmini nasb etmiş. Pardon, ismi müfret olduğu için fetha üzeri mebni, rasibun haberdir ve haberi merfudur. La necme lami'un fis-semai fi hazel. Bu gece gökte hiçbir parlayan yıldız yok. Burada la cinsin nefiden la necme onun ismidir. Lami'un haberidir. İsmi müfret olduğu için fetha üzeri mebni, haberi merfudur. La rakiben fit tairati. Uçakta hiçbir e, binici yok. Yani uçakta hiçbir yolcu yok. Bunu la rakibe yapalım çünkü e, rakiben dersek olmuyor. La rakibe fit taireti. Uçakta hiçbir yolcu yok. Burada la'nın ismi müfrettir. Fetha ile fetha üzeri mebnidir. Fit taireti haberidir. Mahalle merfudur. La ahade minel müslimine ye'kul ve yeşrebu fi ramazane. Burada la'nın ismi ehadedir. E, müfrettir. Müfret olduğu için fetha üzeri mebni. Ye'kulü haberidir. Mahallen merfudur. Fiil cümlesi olmuş. La müsaiden el fukara nadimin. Burada la'nın ismi şebih bil muzaftır. Şebihun bil muzafi. El fukara onun mef'ulün bihidir. Nadimun da haberidir. Haberi merfu olmuş. İsmi de mansup olmuş. La amiline fil masnai. La'nın ismi müfrettir. Fabrikada hiç işçi yok. Müfrettir ve ye üzere mebnidir. Fil masnai haberi mahalle merfudur. La sa'yene ile şerri mübarekun. Burada la'nın la'nın ismi sa'iyendir. Şebihun bil muzaftır. İle şerri onun mef'ulün bih gayri sarihidir. Mübarekun da haberi de merfudur. Burada et taate olmaz marif olduğu için, taatin olmaz tenvin aldığı için taate olur doğru cevap. Ortadaki doğru cevap. Çünkü nekire olan o. Ortadaki doğru cevap yani bu. La kelamuhu mezmümün. Evet. E, burada sadıkan doğru cevap. Çünkü o nedir? Şebih bir muzaftır. Sadık olmaz marif olduğu için. Bu da ötü olduğu için yanlış. Doğru cevap sadıkandır. La münadiyen el hayra. Doğru cevap e, el münadiyendir. Çünkü o da şebih bir muzaf.
Şebih bir muzaftır ve mansup olmuş. La kizbin. La naşira kizbin meşkurun. Burada naşira doğru cevap. Şu doğru cevap. Kizb muzaf ileyh, naşira muzaftır. Meşkurun da haber. E'zamu minel vakti. La servete. E, servete doğru cevap. E'zamu da haberdir. Servete doğru cevap. La münkirillahi. Muzaf olmuş. Münkiri doğru cevaptır. Muzaf olduğu için sondaki nun düşmüş. Nasb alameti yok pardon mans, y ile mansuptur. Yok pardon muzaf olduğu için nasb alameti y'dir. Vezaifehunne mugassiratin vezaifehunne. Doğru cevap mugassiratindir. Çünkü diğerleri mesela bu ötreli olduğu için bu da ötreli olduğu için yani bu doğru cevap. Bu da şebih bir muzaftır. Vezaife mef'ulün bihtir, nacihatun haberdir. La minel cünüde asım li emril gaidi. La vahide. Evet, la vahide, vahide doğru cevap. Şu ötreli, bu da esreli, iki tane esreli olduğu için yanlış. La'nın ismini söyle, türünü söyle, ismini bul, türünü söyle diyor. La hudu fis sayfi esna'e dersi. Burada hudu la'nın ismidir ve müfrettir. Hudu la'nın ismidir ve la'nın ismi. Evet, müfrettir. La muhibbil hakkı. Hakkı muzaf ileyh olduğuna göre muzaf olmuş. Muhibbi. Muhibbi muzaf olmuş. La münafika faizun. Müfret olmuş. Münafika burada müfrettir. Faizun haberdir. La müdirine mevcudune fime. Bu da müfrettir çünkü müdirine tek kelimeden oluşuyor. Mevcudune haberdir. La ameline salihatin finnari. Bu da şebih bir muzaftır. Çünkü salihatin onun mef'ulün bihidir. Finnari haberdir. Şebih bir muzaf. La şakirine ala ni'amillahi mekhurune. Burada şakirine şebih bir muzaftır. Ala ni'amillahi onun mef'ulün bih gayri sarihidir. Mehkurun haberdir. Şebih bir muzaf. La tariken zenben. Bu da şebih bir muzaf. Tariken burada la'nın ismi şebih bir muzaf. Zenben onun mef'ulün bihi nadimin haberdir. La maktulen fid difai anil vatan heder hedera demühü. Bu da şebih bir muzaftır. Fid difai anil vatan. Bu da mef'ulün bih gayri sarihtir.
Vaddih sebebi zaptı ismi la ennafi cinsi. Niçin böyle harekelendiğini sor, söyle diyor. La ahade yasulu ila nihayetil fezai. E, müfret olduğu için mebni ale fetha liennehu müfret. Me, müfret olduğu için fetha üzere mebnidir. La müdafi'ine anil vatani mühmilûne. Mansubun bil ya'i liennehu şebihun bil muzaf. Şimdi bu müdafi'ine şebihun bil muzaf anil vatani mef'ulun bih gayri sarih. Mühmilûne haber. O da ne olmuş? Merfu mansubun bil ya'i. Şu ye ile mansuptur. La mukimis salati muzaf olduğu için mukimi muzaf es salati muzaf ile mürtekibune haber. La müşariken fil hayri nadimun. Bu da yine şebih bir muzaf. Şöyle müşariken burada la'nın ismidir. Şebih bir muzaf fil hayr onun mef'ul bih gayri sarihidir. La şahiden fil mahkemeti kâşifun. Bu da yine e, şebih bir muzaf. Şahiden burada şebih bir muzaf fil mahkemeti onun mef'ulün fihidir. Kâşifun da haberdir. Şebih bir muzaf olduğu için fetha ile mansuptur. La naibil muarızati mürafikune alel meşru'i. Evet, burada muzaf olmuş. Mansubun li'ennehu muzafun. Mansubun bil ya'i. Ye ile mansup çünkü muzaf. La müsteşiran fi umurihi haib, haibun fiha. Müsteşiran burada şebihun bil muzaf. Çünkü fi umurihi mef'ulun bih gayri sarih. La kâzibîn mahbuban müfret olduğu için mebniyyun alel ya'i ye, ye üzere mebnidir. Müfret olduğu için. Gelelim buraya. Beyin la elleti la ta'melu amele innem fil cümelil atiye. Ma beyani sebeb. Niç, e, la gibi amel etmeyen, yani bizim bu derste öğrendiğimiz cinsini nefyeden la olarak amel etmeyen, görev yapmayan la'ları gösterir. Lel amidu fil kulliyeti ve la müsaidu. Şimdi burada la'nın ismi müfret marife olduğu için <clears throat> cinsini nefyeden la değildir ve bu nedenle tekrarlanmıştır. <clears throat> Burada el amidu müpteda, fil kulliyeti haber. Bu da atf, bu da müpteda, bunun da haberi <clears throat> ma mahzuftur yani. Dolayısıyla marife olduğu için bu la cinsini ismin marife olduğu için. La fil mevkifi seyyarat ve la hafilat. La ile ismi arasına harfi cer girmiş. Bu nedenle beyneha ve beyne ismi harfi cerrin. <clears throat> Evet yani şöyle diyelim, yefsilu diyelim. Ayırıyor beyneha ve beyne ismi harfi cerrin, bir harfi cer onunla ismin arasını ayırdığı için bu cinsin nefiden la değildir. La fil matbahı yine la ile ismi arasına fi girmiş, beyne yefsul beyneha ve beyne ismiha.
Yine burada da ismi onun arasında bir şey ayırıyor. Bu nedenle la mudirul masna'i. Bu da masna burada muzafın ileyh, bu muzaf, muzafı marife yapmış. Muzafın ileyh muzafı marife yapmış. Bu nedenle ismi marife olmuş. İsmuhu marifetun. Burada da bila marifetin diyor. La'dan önce harf cer geldiği için bu cinsini nefyeden la değildir. Bu nedenle burası mecrur olmuş. Men yeştehidü kesiren bila ihmalin. Önünde harf cer olduğu için yine cinsini nefyeden la değildir. La Halidun ismi marife olduğu için <clears throat> cinsini nefyeden la değildir. Lel etibbahu ismi marife olduğu için yine cinsini nefyeden la değildir. <clears throat> Evet, ayetlerdeki cinsi nefyeden la'lara bakalım. La ikrahe fiddin kad tebeyyene rüştü minel gayyi. La cinsini nefyeden la'dır. İkrah onun ismidir. Fiddin de haberidir. Haberi mahallen merfudur. İsmi müfret olduğu için fetha üzeri mebnidir. Femen haccel beyte ev i'temera fela cunaha aleyhi. Evet, la cunaha aleyhi. Günah burada günah demek, hiçbir günah yok ona. Günah burada la'nın ismidir. Aleyhi de haberi mahallen merfudur. Galu sübhaneke la ilme lena. La ilme hiçbir bilgi yok lena bizim. E, cinsi nefiden la ismi müfrettir lena haber, e, onun haberi mahallen merfu. La zelulun tuthirul arda ve la tethqil harsa. La şiyete fiha. Bu la tabii ki cinsi nefiden la değil. Çünkü ismini nasb, nasb etmemiş. Bu nedenle şurada ama la şiyete fiha bu cinsi nefiden la. E, ismi müfret olmuş. Fiha da haberdir. Mahallen merfudur. La takate lena. La hiçbir enerjimiz yok diyor. Evet, burada la takate, takate lena ismidir. Müfrettir lena haberi mahalle merfu. La raybe fih. Rayb burada cinsi nefiden la. Rayb onun ismidir. Müfrettir. Fetha üzeri mebni fih haberidir. Mahalle merfu. La hayra cinsi nefiden la'dır. Hayra onun ismidir. Fetha üzeri mebnidir. Mahallen haberi de fi kesirendir. Mahallen merfudur. La halaka lehum. Evet, halaka burada la'nın ismidir. Lehum haberidir. Haberi mahallen merfudur. İsmi de fetha üzere mebnidir. Bu dersimizde cinsinin, cinsinin nefiden la'yı görmüş olduk. Demek ki bu la ne yapıyor? İsmini yani e, la gelmeden önceki mübtedayı, <clears throat> isminin bütün fertlerini, mesela burada ikrah yani zorlama, ne kadar zorlama varsa tüm zorlamaları içeriyor. Az zorlama, çok zorlama, kısmi zorlama falan, hiçbir zorlama olmayacak yani. İkrah mesela burada ne yapıyor bu? La bu ikrahı bütün fertlerini, ikrahın tamamını olumsuzluyor.